Bu videoda nasıl kullanıcı tanımlanır, bir kullanıcı üzerinde nasıl işlem yapılır ya da hangi özellikler e, değiştirilebilir, biraz onun üzerinden geçiyor olacağız birlikte. Ben e, sisteme yetkili bir kullanıcı olarak, yani admin profiliyle login olduğumuzu varsayarak hemen devam ediyorum. Bildiğiniz gibi tanımlar menüsü sadece admin e, profilindeki yetkili kullanıcılar için açılmış bir e, menü. Bunun altında şöyle e, tıklayıp açabiliyorsunuz. Kullanıcı yönetimi diye bir e, alt menü daha var. Bunun altında kullanıcı e, sekmesini ya da adımını seçtiğimizde karşımıza şöyle bir ekran geliyor. E, çok basitçe gördüğünüz ve anladığınız üzere üst tarafta filtreleme alanlarımız, altta da listeleme bölümümüz mevcut. Ben filtreleye direkt bastığımda şu anda sistemde mevcut tanımlı bütün kullanıcılarımı listelemiş oluyorum. E, bu liste e, belli bir satır sonrasında aşağıda sayfalar şeklinde e, daha da genişleyebilir ve uzayabilir. Şimdi istersem kullanıcı kodumu yazarak, istersem kullanıcı adı ya da soyadı yazarak e, ya da herhangi bir acenteye bağlı, e, atıyorum e, acente adı bir ya da test acentesine bağlı kimler var diye sorguladığımda şu anda böyle bir liste görünmüyor. E, Ağustos böceği acentesine bağlı kimler var? Bunları bu şekilde sıralayabilirim. Dolayısıyla bu filtre alanını istediğim şekilde, zengin bir şekilde kullanmak mümkün. Ya da ben sistemde sadece admin olan kullanıcıları görmek istiyorum dediğimde profil kullanıcı tipi admin olanları bu şekilde listeleme, e, listeleyebiliyorum. Şimdi e, kullanıcılar üzerinde ne yapabilirim? Hani ne, ne tür yetkilerim ya da ne tür işlemler yapılabiliyor? Hemen onun üzerinden geçelim. Her bir satır bir kullanıcı e, tanımını gösterirken e, şu yanındaki e, aksiyon butonları da bu kullanıcıyla ilgili yapabileceğimiz işlemlerin küçük bir özeti aslında. E, bu kilit e, kullanıcıyı geçici süreyle lock etmek, yani sisteme erişimini engellemek için kullandığımız ya da erişime kapanmış, lock olmuş kullanıcıyı açmak için kullandığımız, tam tersi işlemi yapmak için kullandığımız bir ikon. Şuradaki ortada gördüğümüz on-off işlemi e, butonu ise tamamen kullanıcıyı aktif ya da pasif, uzun süreli bir şekilde sistemden e, erişimini, e, sisteme olan erişimini kesmek ya da erişimini yeniden açmak için kullandığımız, yanındaki kalem güncelleme butonu da bu kullanıcı için bir takım verileri ya da bilgileri güncellemek için kullandığımız bir e, ikon olacak. Şimdi bunların hepsine geçmeden önce şu grid üzerinde yapabileceklerimizi şöyle söyleyeyim. Ee, hemen şurayı bir temizle diyeceğim ve filtrele diyeceğim. Şurada e, kullanıcı adı Figen olan ya da içinde Figen geçenleri listele dediğimde böyle aslında sonuç listesini daha da daraltmam, daha da benim için kullanışlı hale getirmem mümkün. Aynı şekilde kullanıcı tipi acente diye buradan da sadece acenteleri sıralamam ya da e, sadece sistem yönetimine bağlı kişileri listelemem gibi e, bir takım e, özellikler ve kısa yollar mevcut. Bunları kullanabiliriz. Yine kolon başlarındaki küçük bu üçgenler artan ve azalan e, şekilde sıralama yapmamızı da kolaylaştırıyor. Şimdi tekrar ben e, düzeltme yaptığımda şurada bakın kullanıcı kodu A D M üç sıfır iki üç beş olan, adı Fate Hop olan ve admin profilinde bir kullanıcı var. Ben artık bu kullanıcının erişime, sistem erişmesini istemiyorum. Ya da bu admin profildeki yetkili kullanıcı şirketimizden ayrılmış olabilir. Bunu direkt şuradaki on off tuşuna basarak kullanıcı pasif yap, yap, yapmayı tercih ederek sisteme olan erişimi tamamen kapatabilirim. Evet dediğimde direkt gri bir şekilde artık bu kişinin sistem erişimi kapanmış olacak. Hemen yine aynı şekilde evet aktif diyerek de bu kullanıcıyı tekrar e, aktif bir kullanıcı haline getirebiliyorum. Şimdi üzerinde e, e, edit işaretiyle ikona tıkladığımda da bu kullanıcıyla ilgili yapabileceğim bir takım güncelleme alanlarına ulaşıyorum. Bakın şurada kullanıcının durumu, kullanıcının kodu ve adı e, zaten bana bilgi olarak gelmiş. Şimdi kullanıcı kodu, kullanıcının adı, tipi, cep telefonu ve e-postası var. Şimdi burada kullanıcının adında, cep telefonunda ve e, iletişim e-posta adresinde değişiklik yapabiliyorum. Zaten kullanıcı kodu sistem tarafından otomatik üretildiği için her yeni tanımlanan kullanıcı için burada bir değişiklik yapmama izin vermiyor. Kullanıcı tipi de e, işte şimdi admin olsun, şimdi agent oldu ya da başka bir profilde bir kullanıcı tipine çevirmek de mümkün değil. Eğer bunu bir şekilde yanlış açtıysanız maalesef tamamen silmek, pasif hale getirmek, sonra benzer bir şekilde aynı cep telefonu ya da iletişim adresiyle yeni kullanıcı yaratmak zorunda kalacaksınız. Şimdi e, burada değişiklik yapacağımız kısımlar böyle. Geri gidiyorum. Ben bir acente kullanıcısını açtığımda evet e, yine aynı benzer şekilde detaylar var. Burada söylemek istediğim, aktarmak istediğim bir konuda Excel'e aktar dediğim zaman şu anda bu listede dört sayfanın tamamını e, Excel formatında e, makinama indirmiş olacağım. Mesela tıkladığımda bana e, bu listeyi download etmiş oluyor. Peki bunlar mevcut kullanıcılar üzerinde yapacağım şeyler, bir takım işlemler. İşte lock etmek, password lock olmuş kullanıcıyı açmak ya da geçici süreyle kapatmak, tamamen uzun süreli aktif ve pasif duruma döndürmek ya da kullanıcının bilgileri üzerinde bir takım güncelleme ya da düzenlemeler yapmak gibi. Yeni kullanıcıyı da şu sağ üstteki yeni ekle tuşuna basarak yapıyorum. Şimdi burada e, bir takım zorunlu alanlar var. Eğer bu zorunlu alanları, ki hepsi zorunlu görüyorsunuz, doldurmazsanız maalesef yeni kullanıcı tanımını başarılı bir şekilde yapamamış olacaksınız. Bunlardan ilki kullanıcının tipini ya da profilini belirlemek. Şu anda sistem size iki tipte kullanıcı tanımlamanıza izin veriyor. Bir tanesi admin, e, ki bunlar sigorta şirketli e, yetkilileri e, ve admin profili en üst yetkili kullanıcı. Diğeri de acente kullanıcısı, yani bu sistemi kullanan acentelerin bağ, bağlı çalışanları. Ben acente tipinde bir kullanıcı tanımlamak istiyorum. Diyor ki eğer acente olarak tanımlıyorsan hangi acenteye ait bir kullanıcı olduğunda hemen alttaki dinamik olarak açılan alandan seçmelisin. Bunun için de atıyorum e, bilgi acentesini seçiyorum ve kullanıcımın adını soyadını yazıyorum. Evet, Figen Şenkal. Cep telefonunu giriyorum. Çünkü cep telefonu çok önemli. Eğer siz bu kullanıcının cep telefonunu doğru bir şekilde buraya giremezseniz sistemin gönderdiği doğrulama kodunu almasını engellemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla burada kullandığınız cep telefonunu e, tanımladığınız kişi tarafından aktif bir şekilde kullanıldığından lütfen emin olun. Hemen yazalım. Elektronik posta adresi de yine aynı şekilde hem hoş geldin mesajının gideceği, yani kullanıcı tanımlanan kullanıcı kodu bilgisinin ona aktarılacağı ve hangi adresten sisteme gireceğini yaptığınız bir kullanıcı e, adres, bu iletişim adresi. Dolayısıyla aktif ve bu tanımladığınız kişi tarafından kullanılıyor olması son derece kritik, önemli. O yüzden ben burada e, aktif olan kullanıcı e-postasını e, atı böyle bu şekilde tanımlamaya çalışıyorum. Ve kaydet dediğim zaman artık Figen Şenkal bilgi acentesine bağlı bir acente kullanıcı profiliyle şu anda sisteme A G üç sıfır iki yüz otuz altı kullanıcı koduyla tanımlanmış durumda. Aktif ve kilitli değil. Şu anda sistem aktif. Şu anda aslında sistem ne yaptı? Sistem Figen Şenkal'ın şurada tanımladığımız E-posta adresine bir welcome mesajı gönderdi. Hoş geldiniz mesajı gönderdi. Dedi ki Figen Şenkal, sen A G şuradaki tanımlanmış kullanıcı koduyla aşağıdaki linkten, ki işte şurada göndereceğimiz linkten sisteme giriş yapıp kendi şifreni oluşturarak acentenle ilgili süreçlere devam edebilirsin dedi. Dolayısıyla buradaki e, bilgilerin e, doğruluğu bizim için son derece kritik. E, aslında kullanıcı tanımı ve kullanıcı yönetimiyle ilgili şu ana kadar e, anlatabileceklerim bu kadar.